Araçların tescil ve kayıt işlemleri. Motorlu araçlar ve ağırlığı 750 kilogramın üzerinde olan römork ve yarı römorkların tescilleri trafik tescil kuruluşlarınca yapılır. Tescile yetkili kuruluşlar. Askeri araçlar Türk Silahlı Kuvvetlerince kayıt altına alınır. Raylı sistemde çalışan araçların tescilleri kullanıldığı yerlere göre ait olduğu kurum tarafından kayıt altına alınır. Kamu kuruluşlarına ait olan iş makineleri ait olduğu kurumca kayıt altına alınır. Tarım kesiminde kullanılan özel veya tüzel kişilere ait iş makineleri ziraat odalarınca, tarım kesiminde kullanılanlar dışında kalan ve sanayi, bayındırlık ve diğer kesimlerde kullanılanların tescilleri üyesi oldukları ticaret, sanayi veya ticaret ve sanayi odalarınca kayıt edilirler. Motorsuz taşıtlardan gerekli görülenlerin İl Trafik Komisyonu kararıyla tescilleri belediyelerce yapılır. Araç sahipleri ilk tescil için satın alma veya gümrükten çekme tarihinden itibaren 3 ay içinde, daha önce tescil edilmiş aracı ise satın veya devir aldıklarında 1 ay içinde ilgili tescil kuruluşlarında kendi adlarına tescil yaptırmak zorundadır. Araç üzerinde yapılan değişikliğin renk ve adres değişikliklerinin 30 gün içinde ilgili tescil kuruluşlarına bildirilmesi zorunludur. Trafikten çekilmeleri ve hurdaya çıkarılmaları durumunda çıkış tarihinden bir ay içerisinde yetkili tescil kuruluşlarına müracaat etmeleri gerekir. Sürücülerin tescil plakaları bakımından dikkat etmeleri gereken husus, ışıkların yakılması ile birlikte arka plakanın 20 metre mesafeden okunacak şekilde aydınlatılmış olmasıdır.